Şurama bir migren ağrısı girdi ama sorun şu ki benim migrenim yok. Bence cevap anahtarı yanlış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size daha önce çekmediğim ama keyifli olabileceğini düşündüğüm bir video çekiyorum. Bu hafta okullar başladı. Şu an perşembe günündeyiz ama ben ilk 3 günü istediğim gibi geçiremedim. Yani istediğim gibi çalışamadım, dinlenemedim de. Çok okulum erken başlıyor. İstediğim gibi uyuyamadım da. Ama bu perşembe günü ben çok verimli geçirmek istiyorum. O yüzden şimdi oturacağım. Güzel şekilde dersimi çalışacağım. Ve çalışmaya bence odamı toplamakla başlayalım. Çünkü dağınık bir yerde çalışılmıyor. Gerçekten odaklanamıyorsunuz. Onun yerine hani 10 dakikanızı verip etrafı toparlayın. O şekilde çalışın. Benim de şimdi odam bayağı bir dağınık yani. Çok göstermeyeyim şimdi. Annem kızacak çünkü ama gerçekten odam şu an dağınık. Evet, sabitledim kamerayı. Şimdi dediğim gibi 5-10 dakika içinde odayı toplayacağım. Hemen şarkı açacağım bir yandan hızlıca enerjik şekilde toplayabileyim diye. O zaman hemen başlayalım. Odayı topladım şu an ve 10 dakika bile sürmedi. Çok daha az sürdü. Şimdi isterseniz ben size nasıl çalıştığımı göstereyim. Buna yapmam gerekenleri önceden yazıyorum. Buna da yaptıktan sonra hani o hafta ne yaptığımı görmek için yazıyorum. Gerçekten çok faydalı. Çünkü ben mesela bakıyorum hani çok bir şey yapamamışım. O zaman diyorum tamam, perşembe günü benim güzel şekilde çalışmam lazım. Böyle gördüğünüz gibi hepsine paragraf var mesela. Her gün bir paragraf çözmeye çalışıyorum ve her gün bir tane diye düzene soktuğunuzda bir gün çözmeyesiniz geldiğinde bile o düzeni bozmamak için çözüyorsunuz. Dün mesela bana öyle oldu. Hiçbir şey çalışasım yoktu. Şu 40 matematik sorusunu da okulda soru çözüm saatinde çözmüştüm bu arada. Evde hiçbir şey yapamadım. Ve içimden de gelmiyordu açıkçası ama sırf şu paragraf düzenini bozmamak için dün de bir tane çözdüm. Bugün de aynı şekilde bir tane çözeceğim. İsterseniz hemen çalışmaya başlayalım. Bundan 4 test ödevim var. Ve yaprak test ödevleri var. Hiç de az değilmiş açıkçası. Bayağı var. Oo. Ödevin 3 testini çözdüm bu arada. Çünkü servis bizi okula yarım saat erken bırakıyor. Ben de ödev olduğunu hatırladım. Allah'tan bugüne değilmiş, yarınaymış. Hatırlayınca dedim yetiştireyim. 3 tane test çözdüm bu şekilde. Bunları şimdi dosyaya koyacağım o yüzden. Şey yapıyorum ben, ödev verilince böyle tekli dosyalara koyuyorum. Çünkü çantamda çok büyük bir dosya taşımak istemiyorum. Ama ödevleri yaptıktan sonra da burada böyle dosyalıyorum. İşte burada dersler yazıyor gördüğünüz gibi. Çünkü hani bu testleri ileride neleri yanlış yaptığıma bakmak isteyeceğim. O zamanlarda işte böyle mesela sınava bir ay kala testleri açıp yanlış yaptığım soruları tek tek tekrar çözmeyi düşünüyorum. Hani ya da onu yapamasam bile bunlar elimde bulunsun. En kötü geri dönüşüme atarım. Bir şekilde yine işe yaramış olur. Şu an burada bir test yanı var ve ben Türkçe ödevinde yarın olduğunu şimdi hatırladım. Ayrıca felsefeden de 5 ya da 6, 5 olması lazım. 5 test ödev vardı. Saçımı da topladım. Gayet de çirkin oldu ama çirkin olması hoşuma gitti. Çünkü evde ders çalışırken çok güzel topuz yapınca ben üzülüyorum. O yüzden hemen tarih testleriyle başlayalım.
Al işte ilk soru yanlış çıktı. Tüm şu an motivasyonum gitti. Bence cevap anahtarı yanlış. Cevap anahtarı cidden yanlışmış. Şakasına demiştim ama biraz önce arkadaşlar testi kontrol ettim. Bakıyorum emin olduğum sorular yanlış çıkıyor. Beklediğimden de çok daha fazla yanlış çıktı. Sonra tekrar açtım cevap anahtarını. Baktım telefondan gruba atmışlardı. Yanlış testin cevap anahtarına bakıyormuşum ama gerçekten böyle bir 5 dakikalığına neye uğradığımı şaşırdım. Beynim error verdi. Bir tane testi bitirdim. Bir tanesinin şöyle önünü bitirdim. Arkasına birkaç soru kaldı. Şimdi çekeceğim diye yarım bıraktım. Bir de şöyle 3 sorusunu çözüp bıraktığım bir test var. Bunu muhtemelen bu sabah okulda çözdüm. Sonra zil çalınca bıraktım. Bunu da bitireceğim. Ondan sonra tarih ödevim bitmeyecek. Çünkü daha kitaptan 4 test var. Allah'ım yardım et. Ben bu yaprak testleri bitirdikten sonra bir mutfağa gideriz. Kahve, çikolata falan bir şeyler alırız. Çünkü uykum geldi artık. Yani bunları çözdükten sonra bir kahve yapacağım. Ondan sonra tam gaz ya da yarım gaz bir şekilde devam. Bu arada ben test çözerken hep çok garip otururum ya. Hiçbir zaman düzgün oturamıyorum ders çalışırken. Sonunda bitti bu 3 test ama okulda çözdüklerimi çok daha hızlı ve rahat çözmüştüm. Çünkü hani sabah kalkınca zaten yorgun olmuyorsunuz. Bu yüzden bence okulun ilk saatleri daha verimli geçiyor. Ama akşamları eve geldiğimizde okulda zaten çok yorulmuş oluyoruz. O yüzden eve gelip bir de tekrar ders çalışmak ya da özellikle hani dershaneye gidiyorsanız işte özel ders alıyorsunuz falan. Ondan sonra çalışmak çok daha zor oluyor bence. O yüzden hani okulum erken başlamasaydı ben muhtemelen sabahları erken kalkıp çalışırdım. Ama hani ne yazık ki okula zaten yetişmek için sabah 5.30'da falan kalkmam gerekiyor. O yüzden şimdi çok uykum geldi. Kendime bir tane kahve yapacağım. Sade yapacağım ama yanına çikolata yiyeceğim. Sade kahve içiyorum. Çikolata yiyebilirim. Dengeliyorum. <laughs> Lütfen hiçbir şey demeyin bununla ilgili. Bir yandan da hafta sonu yükleyeceğim videonun editini yapacağım. Çünkü bugün perşembe ve hani bugün bitirmezsem cumartesi de okulum olduğunu düşünürsek o videoyu yetiştirmem çok zor. O yüzden kahve içerken bir yandan da onu yapacağım. Aman aman aman, burada da biri ders <laughs> çalışıyormuş. Gelsene birlikte çalışalım. Arkadaşlar Ali Eren benimle hiçbir şey yapmak istemiyor. Bunun sebebi ne Ali Eren? Bu arada Ali Eren'in sesi kısıldı. Konuş biraz. Konuş.
Merhaba.
<laughs> Kıyamam. Ay kameram bozuldu. Allah düştü kamera. Ay Allah'ını seven güzel tripod söylesin bana, alacağım ya. Ben hayatımda bu kadar işe yaramayan bir tripod görmedim. Neyse şimdi hızlıca şu videonun seslendirmesini yapacağım. Bu arada benim de şimdi aklıma geldi. Normalde sesinizi kullanacağınız zamanlarda mesela ertesi gün bir sunumunuz varsa ya da işte şarkı söyleyeceksiniz, bir şey yapacaksanız o günün öncesi günleri çikolata, vişne suyu, ketçap gibi şeyleri yememeye çalışın. Biz de tiyatroda oyun zamanından bir ay önce falan bunları yemeyi bırakıyorduk ve çok zor oluyor ama gerçekten yediğinizde balgam yapıyorlar ve sesiniz hani Olduğu gibi çıkmıyor değil de yani istediğiniz gibi kullanamıyorsunuz. O yüzden ben de şimdi videonun seslendirmesi bitene kadar çikolatayı yemeyeceğim. Ondan sonra dalacağım. O ayrı mesele ama şu an sadece kahve içeceğim ve hızlıca şu seslendirme kısmını yapacağım. <laughs> Herkese merhaba derken seslendirdiğim halde el hareketleri yapmam. Gerçekten kendimi çok kaptırıyorum bazen. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Sadece müzikleri eklemek kaldı. Yaklaşık bir saattir uğraşıyorum ve bilin bakalım çıkan video kaç dakikalık? 3. 3 <laughs> yani. <laughs> 3 dakika. Ama şikayetçi değilim çünkü içime sindi mi? Ya evet, sindi. Bu arada kahveyi içmeyi de unuttum. Çikolatayı zaten yemiyordum. Şimdi kahveyi içip çikolata yiyeceğim. Biraz öyle dinleneceğim. Ondan sonra derse geri döneceğiz. Evet, ben yine derse oturdum. Şimdi şu çözdüğüm soru sayısını yazacağım. 3 test vardı. Onlara 30 soru desek. Burada kaç? 14, 12, 26. Burada kaç tane? 28, toplam 58. Bir de 30 test var. Ay pardon, 30 test değil. 30 test nerede? <laughs> 30 soru vardı. Şurada perşembeye yazalım. Tarih 58 soru. Ay, çok da çirkin yazdım. Bir daha yazayım. Tamam, tarihi çözdük. Şimdi felsefe ödevim var. Önce ödevleri halledip ondan sonra çalışacağıma çalışmak istiyorum. Ama ödevleri hallettikten sonra acaba çalışmaya vakit kalacak mı? Hızlıca felsefeden 5 testi de çözeceğim. Yani çok vakit ya. Ben felsefe çözmeyi aslında çok seviyorum. Hatta yazın sırf zevkine felsefe sorusu çözdüğüm oldu. Ama şu an eksik olduğum başka dersler var. Onlara yoğunlaşmak istiyorum. Ödev diye mecburen çözeceğim açıkçası. Neyse, hızlı hızlı hiç ara vermeden 5 testi bitireyim. Çünkü zaten sorular çok uzun değil. Gerçi gitgide uzuyormuş. O zaman hızlıca başlayalım. Yalnızım uçurum kıyısında. Nasıl A bu ya? Ha, hangisi söylenebilir diyormuş, tamam. Bilmediğim soruları yanlış yapmak asla içime oturmuyor. Çünkü demek ki bir şeyi bilmiyorum. Zaten test çözmenin amacı bu. Yani hiçbirimiz her şeyi bilmiyoruz. Amaç neyi bilmediğimizi öğrenmek. O yüzden yanlış yaptığımda bilgi yanlışıysa üzülmüyorum. Aksine seviniyorum çünkü onun doğrusunu öğreneceğim ve bir daha yapmayacağım. Ama dikkat hatası yaptığımda gerçekten yani şu kalemi alıp şu <laughs> tamam abarttım o kadar da değil de yani gerçekten çok sinirleniyorum. Ya bir de hani doğrusunu bildiğim şeye çarpı koymak hiç içimden gelmiyor. Ama tik koysam da yani yalan söylemiş olurum <laughs> kitaba. Ama çarpı koyarsam da bildiğim şeyi bilmemişim gibi olur. Ama yani Allah aşkına gerçek sınavda hata yapsam ÖSYM'ye gidip ben bunu aslında biliyordum yanlış okumuşum mu diyeceğim. Yani şu an kendime acımadan bir çarpı koymam lazım. Evet, yani niye bu kadar dramatize ediyorum test olaylarını bilmiyorum ama sene başlamadan ben delirdim galiba. Sene sonuna doğru beni nasıl görürsünüz bilmiyorum. DB. Ödül olarak bir şarkı dinleyebiliriz.
Zaten ders çalışırken kafamda bunlar dönüyor. Yani bir an böyle önceden dinlediğim bir şarkı birden soru çözerken kafama geliyor ve şarkıyı istemeden içimden söylüyorum ama gerçekten istemiyorum diyorum. Sus, söyleme şu an, soru çözmeye çalışıyorum diyorum. Bu nasıl bir cümle ya? Yani bir saniye, kaç kelime olduğunu sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ya ben sayarken nefessiz kaldım. Sen kurarken nasıl nefessiz kalmadın acaba? 8, 33, 34. 34 kelimelik bir cümle var şurada arkadaşlar ve bunu yani nasıl anlamamı bekliyorsunuz? Bari bir virgül koyun arasına. Felsefe, sosyal bilimlerin yani tarih, toplum gibi bilimlerin verilerini kullanarak toplumsal yaşamın insan üzerinde etkilerini sorgulayan bu. Yani bu bildiğin şu an şey, tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama yani bunu lütfen Beren Saat'e verin çünkü onun dışında başka biri okuyamaz. Ben okuyamıyorum bunu.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Kamerayı bu testler bitene kadar açmayacağım. Bittikten sonra görüşürüz. Birazdan beni nasıl bir halde göreceğinizi ben de merak ediyorum. 3'ten geriye sayın. Testleri çözmüş halde geleceğim <laughs> çünkü. Yani nasıl söylesem şu an Platon'un idealar dünyasında gibi hissediyorum. Sanki Sokrates akıl hocammış da ben onun dersinden yeni çıkmışım gibi hissediyorum. Nietzsche ile karşılıklı uzun süre sohbet etmiş gibiyiz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben felsefeyi gerçekten seviyorum. Hani sevmediğim bir şeye seviyorum ya da sevdiğim bir şeyi aynı şekilde sevmiyorum demem. Hatta belki hani üniversitede felsefe okumak bile isteyebilirim. O derece ilgimi çekiyor. Ama 5 test arda arda çözmeden önce ya en azından bir ara verin. Çünkü gerçekten beyniniz bulanabiliyor. Gerçi şunun da etkisi var. Benim çarşamba günü matematik dersim oluyor evde özel ve hani o güne kadar matematikle ilgili şeyleri halletmiş oluyorum ya da işte hani halletmem gerekiyor. Edemesem de en azından yapmam gerekiyor bir şekilde. Ve bugün perşembe, o yüzden sadece sözel dersler kaldı şu an. Ödevleri de biriktirdiğim için yani niye böyle bir şey yaptım gerçekten bilmiyorum ilk haftadan. Ama halledeceğim bunu. Çünkü hani başta tarih yaptım, şimdi felsefe yaptım, şimdi tekrar Türkçe yapmam gerekiyor. Sonra yine tarih. Çok arda arda sözeller olunca benim kafam bulanıyor. Ama yapacak bir şey yok yani, ödevleri zamanında yapsaydım bu kadar zorlanıyor olmazdım. Ben hepsini ertelediğim için şu an bu kadar zorlanıyorum. Bu da hepimize bir ders olsun. 57. 57 aslında o kadar da fazla değilmiş ya. Şu felsefe sorularını da yazalım programımıza. Bir dakika ya. Şimdiden 100 soruyu geçtik. Gerçi şimdiden dediğim akşam oldu zaten. Saat 8'i 3 geçiyor. Şu an motive oldum ya. Şu an test çözesim geldi. Şu an çözüyoruz. Türkçe çözeceğiz. 4 test Türkçemiz var. <laughs> Harika. Yaparız ya. Niye yapamayalım ki yani? O kadar insan yapıyor. O kadar insan çalışmış. Bunları çözmüş. Güzel üniversitelere girmiş. Biz niye giremeyelim yani? Bizim ne eksiğimiz <laughs> var? Şu an kendimi gaza getirmeye çalışıyorum. Başlayalım bakalım ne kadar sürede çözeceğiz.
Son sorunun şıkları yok. Yani okuyorsunuz okuyorsunuz geliyorsunuz şık yok. Olsun, bence biz yine de bu testi full sayabiliriz. Yani sonuçta benim suçum değil bu. <laughs> Ve arkadaşlar kaç Türkçe sorusu çözdük biliyor musunuz? 53 soru. Haftanın şu ana kadarki rekorunu kırmış bulunuyoruz. Ya bu arada bugün paragraf çözmeyeceğim çünkü Türkçe soruların cümlede anlam falan zaten paragrafa giriyor. Şimdi tekrar paragraf çözmeye çalışırsam o cidden bana fazla gelecek. O yüzden cümlede anlam, hani Türkçe zaten çözdük.
Ve evet arkadaşlar, şu anlık bu kadardı. 168 soru böyle çok aşırı fazla inanılmaz bir soru sayısı mı? Aslında bana göre evet. Yani en son ne zaman bir günde 168 soru çözdüm ki? TEOG zamanı bile. Ya neyse, en azından şu anki programa baktığımda pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Yani bugün güzel bir sıçrayış yakaladık bence. Saat şu an 8:47. Daha çalışılabilir mi? Aslında evet, çalışılabilir. Ama ben şu an çalışmayı bırakacağım. Çünkü ilk videodan çok abartıp diğer videolarda onu geçmeye çalışıp batırmak istemiyorum. Okulun ilk haftasındayız. Abartıp sabahtan akşama kadar çalışırsak sonra çok yorulacağız. Onun yerine böyle yavaş yavaş hızlanarak, ivmemizi hep yukarı doğru tutarak bence bu şekilde gidersek. Ya şu an aslında söylemek istediğim çok şey var ama tüm söylemek istediğim şeyleri ilk videomuzda söyleyip bitirmek istemiyorum. Hepsini saklıyorum. Teker teker söyleyeceğim. Birazdan duşa girip uyuyacağım çünkü öbür türlü kendimi hani daha başka şeyler yaparak görersem muhtemelen yarın çok yorgun hissedeceğim ve hiçbir şey yapamayacağım. Cuma günü toplam 0 soru falan olsun istemiyorum. O yüzden tamam, dozundaydı, şimdi dinleneyim diyorum. Ve dediğim gibi lütfen bana düşüncelerinizi yazın. Benim de aklımda bazı şeyler var ama sizin de benim de hani ikimiz <laughs> hepimiz ortak noktada buluşalım istiyorum. Bu sınav sürecini birlikte çok güzel atlatalım istiyorum. Dediğim gibi aklımdan bir sürü şey geçiyor ama bu video çok uzun oldu galiba. Gerçekten çok uzun oldu sanırım. Neyse, daha konuşulacak çok konu, yapılacak çok şey, çözülecek çok soru, bir sürü şey var. O yüzden <laughs> nasıl bağlayacağım ki bilmiyorum. Şu an var ya çalışmıyor. Beynimin fonksiyonları durdu. Bu arada fonksiyon demişken mat 2 fonksiyonlar çok çılgın bir konu değil mi sizce de? Evet, ilk çalışma vlogumuzun da sonuna geldik. Umarım sene sonlarında çok daha dolularını, çok daha güzellerini, çok daha motivelerini yaparız. Dediğim gibi ilk vlog olduğu için yanlış bir şey yaptıysam özür dilerim. Ben de deneye yanıla öğreneceğim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda, vloglarda, işte çalışmalarda, gezmelerde hep beraber olmak üzere. Şu an niye kapanış cümlemi değiştirdim bilmiyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.